Hani? Günaydın oğlum. Gel bakalım. Götür. Afiyet olsun. Evet, birazcık saman dolduracağım içine ki.
Kırılmasın.
Evet, Bahar ablan tavsiye etti.
Sıcacıkmış.
Onu yeni yaptı. Hadi koy bakalım. Bugünlük bu kadar. Dünden de vardı. Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben de yapım aşamasında bazen karar değişiklikleri yapabiliyorum. Çünkü çok içime sinmedi yapmış olduğum planlama. Bu planda buraya iki tane kapağı bu şekilde kapattığımız zaman ısıtılması gereken çok büyük bir alan hala mevcut kaldı. Ve çok karanlık oldu. Yani çok mantıklı gelmedi bana açıkçası. Zaten bunlar geçici çözümler. Yani burada bu kadar ince bir kapakla uzun yıllar burada sağlıklı bir izolasyon sağlamak mümkün değil. Ben burada şu anda yapabileceğim en hızlı çözümü nasıl yaparımı düşündüğüm için bu kapakları buraya getirdim. İlerleyen günlerde, ilerleyen aşamalarda aslında benim amacım buraya bir tuğladan duvar örmek. O yüzden şimdi başka bir fikir geldi aklıma. Bu kapakları buradaki tüneyin yanına şu şekilde dayayarak bir üçgen izole bir alan oluşturmak. Hayvanlar akşam saatlerinde bu alttaki ufak alana girip Hem rüzgardan korunabilirler hem de kendileri bir aradayken böyle dip dibe duruyorlar. Isıyı korumak ve ısı yaratmak için. O yüzden burada ufak bir alanın içinde kulübe gibi bir alan oluşturursak bence çok çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Hadi bir deneyelim bakalım.
Baba ben geldim.
Hoş geldin oğlum.
Ya sen al al. Al bunu mu?
Bak kulübe yaptım oğlum tavuklara. Gördün mü?
Şurası mı?
Evet. Ya bence çok pratik ve çok çok mantıklı oldu.
Biraz daha yüksek yapsan şuraya tünüyorlar. Onun üstünde hepsi genelde.
Hı.
Onun arkasında kalırlar. Anladın mı demek istediğimi? Tuğlaları biraz daha ittirip onu biraz daha kaldır diyorum.
Bunu duvara dayayıp şöyle bir üçgen mi yapayım? İki tane plakayla.
Hayır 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 hayır. Yok, duvara kadar dayamana gerek yok.
Hayır, o da mantıklı bu arada da.
Sadece şunu biraz daha dikersen şu biraz daha yukarıda kalır. Anladın mı?
Yok ama o zaman dik duramaz. Kulübe özelliğini yitirir. Devrilme ihtimali var.
Bununla desteklemiyor musun? Çok az ya. O kadar değil. Dimdik demedim ki.
Yani bu bir deneyeyim mi ben de düşündüğümü?
Hı hı.
Bunun üstüne de üçgen olacak şekilde bir deneyeyim mi?
Dene.
Bir müsaade et.
No.
Bence çok iyi fikir oldu Gamze.
Hı hı. Diğerini de koyuyorum.
Hem altı kullanılacak hem de bunun içine buradan girebilirler. Tüneğin üstü de kapatılmış oldu böylelikle. Evet. Bence çok iyi fikir. Bakalım yakından. Bir tane daha koyacağım bunun üstüne. Hayvanlar burada çok güzel izole bir şekilde tünediklerinde de bir kulübe gibi. İster altta buraya doluşurlar, ister de buraya. Ne diyorsun?
Güzel oldu, evet, mantıklı.
Tamam. Ekstra tahtalar getirdim. Onlarla da buraya şimdi yeni tünekler yapayım. Burası şenlensin.
Bunun yanına bir tane daha koyacak mısın diğerini de?
Ya onunla ilgili başka bir fikrim var. Şu folluğu Yerini değiştirip böyle yan yana değil de bu ikinci parçayı da buraya koyayım diyorum. Ortası boş olsun.
Bir deneyelim bakalım, bu akşam görelim nasıl yatıyorlar. Nereye tünüyorlar.
Evet.
Benim dediğimi de bir değerlendir derim. Üstte hareket edecek yerleri kalır. Hani buraya girmeyi akıl ederler mi tavuklar bilmiyorum.
Kesinlikle ederler Gamze. Çünkü onlar en karanlık, en böyle kuytu yer neresiyse burada orayı görüyorum mesela. Şuraya arkaya bir yerlere gidip böyle bir arada duruyorlar. Bence burayı kesin değerlendirecekler.
Tamam.
Bakalım bu akşam göreceğiz. Ziyaret edeceğim kızları bu akşam. Bakalım bu otellerindeki yeni düzenlemede nereyi tercih ediyorlar hep birlikte göreceğiz. Hadi yeni düzenlememi de bir deneyeyim bakayım. Şöyle gözümde bir canlandırayım ve uygulayayım. Şimdi folluğu biraz yana kaydırdım. İkinci kulübeyi bu sağ tarafa doğru dayalı bir şekilde yapacağım. Neden dayamadım? Çünkü burada bir boşluk var. Burası için köpük almıştım. Şimdi burayı köpükle kapatıp buradan gelen havayı da kapatalım. Evet, bir yakından bakalım işe. Gayet sağlıklı oldu bence. İlk defa yapmış olmama rağmen bu uygulamayı. Evet, işin püf noktasını paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Yeni öğrendiğim bir şey. Bu tarz bir köpük uygulaması yaparken tenekeyi muhakkak ters tutmanız gerekiyor. İçindeki köpük materyali tüpün içindeki gaz sayesinde dışarıya çıkıyor. Eğer dik tutarsanız materyal çıkmadan gaz çıkıyor ve içindeki köpüğü kullanamadan tüp bitmiş oluyor. O yüzden tüpü muhakkak ters tutun. Evet, üst taraftaki oluk normalden biraz daha büyük olduğu için orayı kartonlarla destekledim. Üstüne de köpüğü uyguladık. Buradan ciddi anlamda bir ceyran vardı. Bir rüzgar akışı vardı. Şu anda o kesildi. Şimdi hadi kulübenin diğer tarafını da tamamlayalım.
Evet dostlar, şimdi yaptığımız işlere bir yakından bakalım. Fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Bence şu anda çok çok mantıklı oldu. Burayı buradan kapattığımız zaman içeride çok büyük ısıtılması gereken bir alan olacaktı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çok izole, sıcak bir alanları oldu. Buraya bir tünek daha yaptım. Şimdi arkaya bir geçelim beraber. Önce üst tarafa bir bakalım. Tüneğin üst kısmında şu plakaların altında şurada şöyle bir alan oluştu. Buraya bu tuğlaları koydum. Hem tuğlalar yan taraftaki boşluğu kapatmak için bir ağırlık oluşturdu. Bunun güvenliğini sağladı. Hem de bir de burada ekstra bir rüzgar koruma alanı da oluştu. Buradan girişlerini sağladıktan sonra bu iç kısımda burada huzurlu bir şekilde geceleyecekler diye öngörüyorum. Bir tane de burada var. Aynı şekilde alt katı da buraya ekstra bir plaka vardı. Bu plakaların ölçümlerini yaptırdıktan sonra arta kalan bir parçaydı. İyi ki almışım. O da burada böyle bir alan oluşturdu. İç kısımda buradan rüzgarı tamamen bloke edecek şekilde. Çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Buraya da ağırlık tuğlalarını koydum kaymasınlar diye. Yani burada hayvanlarımız için dubleks <laughs> bir alan oluşturduk. Buradaki alanı da köpükle izole ettik. Buradan şimdi artık ne rüzgar girecek ne de fare girme tehlikesi olacak. Evet, sanırım Gamze'nin taş fikri işe yaramış. Taşın yanında bir tane yumurta var. Buraya da bir tane yumurtlamışlar. Kızlarımız çalışıyor. Aferin lan size. Aferin. Çok teşekkür ederim size. İyi ki varsınız.
Evet, kümesle ilgili bugünlük çalışmalarımız bunlar. Dediğim gibi Muğla Ortaca'da şu anda kara kış daha gelmiş değil. O yüzden içimiz biraz daha rahat. Akşamları evet 8 derecelere, 7 derecelere düşüyor. Bu şu anda çok yeterli olacaktır diye düşünüyorum. İlerleyen günlerde burayı da bir brandayla, bir naylonla veya yeşil kalın örtüyle buradan gelen rüzgarı da bloke ettiğimiz takdirde burada hayvanlarımız için çok güzel bir ortam oluşmuş olacak. Tavuklar için çok çok sıcak olması gerekli değilmiş. Tecrübeli arkadaşlarımdan almış olduğum bilgilere göre Ankara'da tavuk yetiştiriciliği yapan bir arkadaşım var. Biliyorsunuz bana tabure de gönderen Nurettin dostum. Nurettin bana şöyle bir tavsiyede bulundu. Dedi ki hayvanların en önemli problemi sıcak ve soğuk yememesi. Yani insanlarda şöyle bir hata varmış. Evet, tavuklarımız üşümesin diye kümeslerine ısıtıcı koyuyorlarmış ve bu ısıtıcı sıcaklık farkına çok maruz kaldığı için bu hayvanlar, bu onlar için çok çok daha büyük bir problemmiş. Bunlar tüylü hayvanlar. Geceyi iç içe geçiriyorlar. Birbirlerine de yapışıyorlar. Her birinin vücut sıcaklığı birbirini ısıtıyor. Bulunduğu ortamı ısıtıyor. Yani onlara bana kalırsa bu şekilde izole bir alan oluşturmak ve dengeyi kendilerinin sağlamalarını oluşturmak bence en sağlıklısı. Yaşayıp göreceğiz. Sizin de fikir ve yorumlarınızı muhakkak yorumlarda bekliyorum. Şimdi dış cephe boyamız olan, evimizin rengi olan yeşil boyamızla depomuzun dış cephesini, şu duvarını ve diğer duvarlarını haydi bakalım boyayalım.
Evet sevgili dostlar, aslında biraz daha iş yapmayı düşünüyordum ama bu badana boya işi beni biraz fazla yordu. Tahmin ettiğimden daha fazla yordu çünkü planladığım yerlerden daha fazla kısımları boyadım. Ruloyu elime alınca orası da burası da derken şimdi birazdan size gezdireceğim bugün özet olarak neler yaptığımızı. Aslında hazır boyayı hazırlamış ve bu işe başlamışken şuradaki antenleri de sökme ve altındaki kısımları o boyayla rötuş yapma fikrim vardı. Boyayı denedim. Bunda da evet tutuyor. Yani bundaki pas görüntüsünü o boyayla da temizleyebileceğim. Yarın işlerime devam ederken buradaki antenleri söküp altını elimdeki boyayla rötuşlayacağım. Şimdi hadi gelin bugün neler yaptık. Kısaca onlara bir bakalım. Ve kapıyı açık unuttuk. Bostanımıza tavuklar girdi. Şimdi bunları buradan kovalamamız lazım. Çıkın bakayım dışarı. Çıkın bakayım dışarı. Dışarı, dışarı, dışarı. Barni oradan çık oğlum. Çık oğlum oradan. Çık oğlum. Çık. Çık. Sizi burada bırakayım da burayı talan edin değil mi? <laughs> Çok güzel taze taze sebzeler. Dışarı. Dışarı. Evet evet, bravo. Sonunda. Asla kapıyı açık unutmayın. <laughs> Evet. Şimdi anlatmaya devam edelim. Şu tuğlaların görüntüsünden rahatsızlık. Elimize ruloyu alınca bunları da güzel bir şekilde dış cephe boyamızla boyadık. Telleri oluyor mu diye bir denedim. Tellerde pas görüntüsü vardı. Evet. Tellerin de üzerindeki o siyah görüntü gitti. Telleri de boyadım. Gayet temiz ve güzel bir görünüm oldu. Ve depo. Şuna bakar mısınız? Mis gibi oldu. Kapısı ve penceresi de geldikten sonra harika olacak. Üç cephesini de yeşile boyadık. Evet, şurada bir kutucuk görüyorsunuz. Bu kutu benim kendime aldığım ufak bir hediye. Köye göç ettiğimden beri almak istediğim ama sürekli erteledim. Bugün alırım, yarın alırım diye ötelediğim bir ürün. O da sürpriz olsun. Yarınki bölümde hem onun kutu açılışını yapalım hem de onun içindekilerle burada yapacağım işler var. Bu da Benim size bir sürprizim olsun. Yarınki bölümde o kutunun içinde ne var öğrenebilirsiniz. Evet, bu bölümün sonuna geldik diyelim sevgili dostlar. Ben şimdi biraz istirahat edeceğim. Ondan sonra da bilgisayar başı montaj işleri. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı ve videolarımızı eğer beğeniyorsanız videolarımıza beğen butonuna basıp desteklemeyi unutmayın lütfen. O kadar <laughs> yorgunum ki şu tavuklar yüzünden nefesim yok. Konuşmakta zorlanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşürüz.